Tek kelime daha etmeden gidin artık buradan lütfen.
Karşında olmaya can atmıyorum. Buraya gerçekleri bildiğimi söylemeye geldim. Seni uyarıyorum küçük hanım.
Leyla?
Bir daha asla Tarık'ın karşısına çıkma. Bir daha asla Tarık'ın karşısına çıkıp onun duygularını incitmeye kalkma. Anladın mı beni? Eğer bir daha karşımıza çıkarsan bu kadar insaflı davranmam, haberin olsun.
Leyla! Leyla iyi misin?
Ne var ya ne? Ne istiyorsun benden? Yeter artık ya yeter!
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.